Bugün sizlerle beraber Polo'nun bu ilginç fabrikasyon anteninden kurtulacağız. Yerine bu Asonic markasının balık antenini kullanacağız. Bunun kurulum aşamasını şimdi sizlere anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Öncelikli olarak bunun sökmesi zaten kolay. Şöyle yerinden çıkarıyorsunuz. Merak edilen şey bunu buraya nasıl montaj edeceğiz? Onu anlatacağım şimdi. Öncelikli olarak kutunun içerisinden bir tane şöyle tabanla yapıştırmak üzere 3M bant çıkıyor. İçerisinden şöyle bir tane balık antenimiz çıkıyor. Şöyle olacak şekilde düşünün. Onun haricinde bir de şöyle bir tane civata, iki tane de somun vidası çıkıyor. Şimdi bunlar nasıl kullanılacak onu göstereyim. Buradaki civatayı şurada görmüş olduğunuz anten yuvasına yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Çok sıkı olmayacak şekilde bunun buraya montajını yapıyorsunuz. Sonrasında şurada görmüş olduğumuz somunlardan bir tanesini buradaki civatanın üzerine yerleştiriyoruz. Ters açıda kalıyor ama şu şekilde göstereyim. Evet. Birazcık daha yukarı alalım. Evet. Bunu alttan sabitlemiş oluyorsunuz böylelikle. Bunun içerisinde bir tane şöyle bir halka var. Halkayı şuradaki vidadan geçireceğiz. Üstüne bir somun vida daha atacağız. Ondan önce de şuradaki yapışkanımızı buraya yapıştıracağız. Şimdi bunun üzerine bir bant kağıdımız daha var. O yüzden bunu hemen çıkarmayın ki elinize yapışmasın montaj esnasında. Bunu buraya takıyoruz. Diğer Somunumuzu da üzerine sabitlemek için şu şekilde sıkıştırıyorsunuz kısacası. Evet. Normalde endişe edilen şey bu kenarlardan su alır mı korkusuydu. O yüzden böyle bir çözüm bulunması güzel olmuş. Balık anten tamamen buradaki alandan değil de etrafındaki alanı kapattığı için içeriye su almamış oluyor otomatikman. Zaten kartı da şurada bulunuyor gördüğünüz gibi. Anten olarak da onu kullanıyor. Şu üzerindeki bandı çıkaralım artık. Şuradan yırtarak da çıkarabilirsiniz. İş ki bunu düzgün buraya montajını gerçekleştirebilmek. O yüzden çok bastırmadan şöyle öncelikle bir deneyin. Evet. Evet. Kurulumu bu kadar kolay. Gördüğünüz gibi gayet de sağlam oldu. Evet, son görüntüsü de bu şekilde oldu. Şunları alayım. Böyle tatlı bir görüntü oluşturmuş oldu arkadaşlar. Ben daha önceden kullanan birkaç arkadaşım oldu. Memnun kaldıkları için böyle bir ürüne geçmeyi tercih ettim. Yine bir sıkıntı oluşturacak olursa bunu ben yorumlar kısmında ya da Instagram üzerinden sizlere duyurmaya çalışırım. Ama gayet başarılı bir ürün olduğunu biliyorum. Evet, sizlere aktaracaklarım kısacası bu kadardı. Videomu eğer beğendiyseniz, bu tür içeriklerin gelmesini istiyorsanız da beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanala da abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.